Ay Nefise, her şerde bir hayır vardır derlerdi de inanmazdım. İnşallah şu Tuğba cadısı bir daha geri dönmez. Ay insanı bunlar zorla kötü insan yapar ya. Neyse, Mertçik geri dönsün de ben Tuğba'nın ipini kesecek başka makas bulurum. Nefise, kız sen niye öyle sabit sabit yere bakıyorsun? Şşt, hey. Nefise, Nefise.
Ay abla.
Ay. Of, Allah'ım ya, korkuttun beni be, ödüm çıktı ha. Zaten gerginim. Kız sen iyice sarsıldın galiba ha.
Abla ya. Muzaffer hiç iyi değil ya. Çok üzüldüm yani. Elimden de bir şey gelmiyor. Bir şey de yapamıyorum.
E git adamın yanına sen de canım, Allah Allah, git teselli et. Ne oturuyorsun burada kukumav kuşu gibi?
İstemedi beni.
İstemedi mi?
Yani yalnız kalmak istedi haklı olarak belki de.
Vah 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 Muzaffer Bey vah. Nasıl kahrolmuş ki adam, seni bile istemiyor.
Yani öyle kapattı kendini. Acısını bir başına yaşıyor. Halbuki paylaşsa biraz hafiflerdi belki. Konuşurduk.
Kızım. Kolay değil ki. Allah kimsenin başına vermesin. Hem bu ilk kaçırılma da değil.
Ne? Nasıl yani? Ne demek ilk kez olmuyor? Ne oldu abla, Mert daha önce de mi kaçırıldı?
Yok yok, Mert değil ya. Muzaffer Bey'in ilk oğlu.
Ne? İlk oğlu mu? Abla sen ne diyorsun?
Şşt! Yasak bu, yasak. Konuşmak yasak.
Nasıl yani, başka oğlu da mı var Muzaffer Bey'in?
Mert'ten önce bir oğlu daha vardı. Bundan 16-17 sene önce. Adı Murat'tı. Çocuk kaçırıldı. Ya Muzaffer Bey var ya o zamanlar bitti adam, kahroldu, yaktı, yıktı her yeri. O zaman daha pervasız tabii. Herkese meydan okudu.
Hay Allah, neler yaşamış ya. E ne oldu, çocuk nerede? Hiç bahsetmedi bana ondan.
Ya nasıl bahsedecek kızım? Benim çocuğum kaçırıldı da öldürüldü mü desin?
Ay, ay abla. Ay Allah'ım, ne kadar zor bir şey Allah.
Hani senin sorduğun bir oda vardı ya. Orası yavrucağın odasıydı.
O olaydan sonra Muzaffer Bey kimseyi sokmadı o odaya.
Ay çok üzüldüm ya. Ay bir anne baba için ne kadar zor bir sınav. Allah'ım düşünemiyorum. Of. Peki çocuğun annesine ne oldu? Nerede?
Ah, o meseleyi hiç sorma. Kızım anası pılısını pırtısını toplayıp gitti o olaydan sonra. Muzaffer Bey de çok suçladı. İşte sen polise haber vermeseydin benim çocuğum kurtulurdu diye.
Of abla ya, ne kadar zor zamanlar yaşamışlar.
Yıllar sonra geri döndü kadın Muzaffer Bey'in yanına. Ya ama dikiş tutmadı tabii ilişki. Kadın kafayı yemiş zaten. Gel git akıllı olmuş. Böyle krizlere falan giriyor. Sonra Muzaffer Bey onun yanına gitti. Böyle gel git gel git olmadı yani, ayrıldılar.
Of Allah'ım sen koru ya, sen koru. Ben düşünemiyorum bile ya. Aklımdan geçiremiyorum bile yani, onlar yaşamışlar. Ay bir aile için ne kadar zor bir sınav böyle bir şey ya. Ay. Mert de kaç saat oldu? Bak çocuk ne kadar korkmuştur ya. Ay bir şey yedi mi içti mi aç mı susuz mu çocuğun başına bir şey geldi mi onu da bilmiyoruz.
Kızım sen de hırpalama be kendini bu kadar. <laughs> Biz bizeyiz burada yani. Sev dediysek de bu kadar yıpratma kendini.
Olur mu abla ya? Ya çocuk bir şey de yemiyor zaten. Başına bir şey mi geldi, hırpaladılar mı? Yani çocuk ne halde hiçbir şey bilmiyoruz ki.
Ay Nefise, öz anası gibi üzülüyorsun kız. Ya çocuk sana ne eziyetler çektirdi. Vallahi başka biri olsa var ya, oh gitti de kurtuldum der.
Abla ya deme öyle. Ana kuzusu yavrum o. Ben kıyamam ona ya. Annesinden koptu geldi yazık ya. Öyle hırçın olması çok normal. Yani Emre de ilk geldiği zamanlarda böyleydi yavrum. Sonra alıştı.
Ne diyorsun sen be? Ne Emre'si? Ne ilk geldiği zamanlar falan. Neye alıştı be Emre?
Yani işte Emre hırçın ya biraz böyle hırçın hırçın davranıyor sonra geçiyor ya yani hani. Ben gideyim artık çocuklara bakayım biraz.
Nefise, bir dakika dursana sen be. Nefise.
Abla ne yapıyorsun ya?
Demin 2 dakika şok olup kaldım diye benden kaçamazsın. Sen benden bir şey saklıyorsun, anlat bakayım.
Yok abla bir şey sakladım yok. Anlatacak bir şey yok yani. Ne var ki?
Nefise, sen sık sık ve kesik kesik nefes alıyorsun. Benden bir şeyler saklıyorsun sen. Emre de ilk geldiğinde böyleydi demek ne demek?
Bir şey demek değil ben Öyle yani ağzımdan herhalde öyle çıktı yani.
Hadi be, ağızdan öyle bir şey çıkar mı? Allah Allah. Emre'yi leylekler mi getirdi? Bana bak, söylemezsen gider Emre'ye sorarım.
Dur abla dur, dur. Dur kimseye bir şey sorma, ne olur sorma.
Kız, söyle o zaman bana. Benden senin gizlin saklın mı var? Ha Nefise, biz kader arkadaşı olduk artık.
Abla ne olur ısrar etme, yapma.
Bana bak, ısrar da ederim, gücenirim de, kızarım da, hesap da sorarım. Sen bana güvenmiyor musun be? Hani bizim aramızda sır sepet yoktu?
Ya ben kimseye demedim, kimseye böyle bir şey söylemedim. Ne çocuklara ne başkasına. Uçan kuşun haberi yok ya, ben unuttum gitti zaten o günü.
Kız çatlatma sırrı söyle bakayım.
Tamam abla, tamam. Tamam. Anlatacağım, tamam. Abla ne olur bana söz ver ama. Yani ne olur hiç kimseye söylemeyeceksin. Bu sır seninle birlikte kalacak, tamam mı?
Tamam kızım, söz veriyorum, tamam. Hadi anlat.
Emre. Emre'yi ben doğurmadım. Ben doğurmadım. Ama o da benim oğlum. O da benim canımın bir parçası. Yani o da benim çocuğum. Benim çocuğum yani. Benim oğlum o.
Dur kız. Dur beynime bir oksijen gitsin dur. Açıldım biraz. Devam et.
Yani hiç diğerlerinden ayırmadım ben de onu. O benim canım, gözümün nuru, boncuk gözlüm benim ya.
Kız şimdi başlayacağım senin gözüne boncuğuna. Nereden çıktı bu çocuk?
Salih getirdi abla. Getirdiğinde o kadar küçüktü ki. Böyle çibil çibil bakıyordu. Cami avlusunda bulmuş Salih. Ay nasıl tatlı bir bebekti, nasıl güzel bir çocuktu biliyor musun? Böyle boncuk boncuk, maviş maviş, böyle çakmak çakmak bakan gözleri. Sarı sarı saçları vardı. Dokunmaya kıyamazsın, bakmaya doyamazsın yani. Öyle bir çocuk. İşte ama annesi babası bırakmış herhalde orada öylece. Salih de görünce kıyamamış yavrucağı, kapmış gelmiş eve. Bizimkilerle beraber büyür diye. Zaten de öyle oldu işte. Hep beraber büyüdüler gittiler. Adını da Emre koyduk işte.
Kızım sen ikiz doğurmadın. E sonradan geldi çocuk. El aleme ne dediniz?
İşte Emre eve gelince biz hemen apar topar o mahalleden taşındık kimse anlamasın diye. Tabii zaten Cemre'nin kimliğini çıkarmamıştık işte. İkisini beraber çıkardık ikiz diye. Öyle bildiler, öyle de büyüdüler zaten kardeş gibi.
Allah Allah, Allah Allah. Salih, benim öz kardeşim. Ya Salih pintilikten adama günahını bile vermez. Değil ki cami avlusunda bulduğu çocuğu eve getirsin. Bir boğaz daha. Yok yok. Onun başka bir hesabı vardır. Kız o cami avlusundan çocuk getireceğine minareyi çalar be. Çalar. Salih cami avlusundan çocuk falan getirmez. Olsa olsa onu...
Abla gözünü seveyim bak söz verdin kimseye söylemeyeceksin değil mi? Bak çocukların yanında falan yanlışlıkla böyle ağzından kaçırmazsın değil mi?
Kızım bu ağızdan kaçacak bir şey mi be? Deminden beri sopa yutmuş gibi oturuyorum zaten. Kerpetenle bile alamazlar. Ya çocukları bırak da benden nasıl sakladınız bunu?
Sen o dönem Salih'le görüşmüyordun zaten aranız bozuktu. Sen çok sonra gördün Emre ile Cemre'yi. Biz de sana bir şey demedik zaten.
Doğru. Arada bir geliyordu Salih para istemeye. Ben de görüşmeyi kestim. Sonra bir iki defa daha geldi. Kovdum ben de bunu. Hatta Nefise doğurdu falan demişti o zamanlar. Ha.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.